Büyük hayalim, büyük sevdam var. Hedefim büyük, milletim büyük. Ben Türkiye'yim, büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye.
Büyük hayalim, büyük sevdam var. Hedefim büyük, milletim büyük. Hak ve adalet, atalardan emanet. Birlik kardeşlik, birlik bereket. Ben Türkiye'yim, büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Mazlumun umudu, muhteşem bir mazi. Bütün bu cihanda özgürlüğün nefesi. Gazze, Somali, Bosna kalbimde, Kafkasya, Kerkük, kardeş benimle. Ben Türkiye'yim, büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Hem geleneğim hem geleceğim, cihana yayılmış şefkatim benim. Anadolu ruhu dirildi sevgiyle, koşuyor AK Parti yepyeni hedeflere. Ben Türkiye'yim, büyük Türkiye.
Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, bize her yer Türkiye. Bize her yer Türkiye. Bize her yer Türkiye.
Tuvaletler mi belediye yaptı? Maksut Efendi'de oturan sakinlerimizin, halkımızın, vatandaşlarımızın problemlerini, sıkıntılarını, iyiliklerini, varsa düğün olanın düğününe gidelim, cenazesi olan varsa cenazesine gidelim. Şu mahallemizde biz de bir kucaklaşalım dedik.
Bu 2015 yılı Palandöken Belediyesi olarak yatırım yılı olacaktır. Onu söyleyeyim. Yatırım yılı olacaktır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Hakkınızı helal edin diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli meclis üyesi arkadaşlarımız, muhtarlarımız, mahalle başkanlarımız, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, Abdurrahman Gazi Mahallesi'nin çok kıymetli sakinleri. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sönmez benim ışığım, parlıyor ay yıldızım. Büyük millet, büyük güç, hedef 2023. Yürekler umut dolu, yol geleceğe doğru. Kalplerimiz bir bizim, yolumuz millet yolu. Kalbimizde muhabbet, millet aşkına hizmet. Büyük millet, büyük güç, hedef 2023. Kalbimizde muhabbet, millet aşkına hizmet. Büyük millet, büyük güç, hedef 2023. Güçlü büyük Türkiye, hızını kesmesin diye. Büyük millet, büyük güç, hedef 2023. Güçlü büyük Türkiye, hızını kesmesin diye. Büyük millet, büyük güç, hedef 2023. Sönmez benim ışığım, parlıyor ay yıldızım. Büyük millet, büyük güç, hedef 2023. Yürekler umut dolu, yol geleceğe doğru. Kalplerimiz bir Bizim yolumuz millet yolu. Kalbimizde muhabbet, millet aşkına hizmet. Büyük millet büyük güç, hedef 2023. Kalbimizde muhabbet, millet aşkına hizmet. Büyük millet büyük güç, hedef 2023.